Sürekli Brawl Stars oynuyoruz. Aşamalı oynuyoruz. Brawl Poke'ye Mortis yasaklarım ben. Şuradan Fang'i alırım. Mortis yasaklarım valla. Kimse de Fang'i yasaklamıyor. Ben bayağıdır bir oynuyorum şu aşamalı da elması. Kimse yasaklamıyor. Gerçekten ya. Yani garip. Şu kostümü hiç sevmiyorum şu Emz'in. Çok garip duruyor bence. Hiç bence sevmiyorum. Kötü bir kostüm gibi geliyor bana. Sevenler varsa onlara bir şey diyemem. Bence kötü yani. Kostümü kötü bence. O, ah, ne oldu? Oraya nasıl vurdu? Ya karakter oraya nasıl vurdun ya? Üf, sinirim bozuldu şimdi bak. Ha, Chester. Ben nasıl vurdum oraya ya? Oraya nasıl vurmayı beceriyorum yani? Çok şey saçma. Nasıl becerdiysem artık öyle vurmayı. Hayır ya, öleceğim öleceğim. Kaçın. Saldırı. Saldırı bu. Ha. Ben Chester'a saldırıyor ne? Ha. Şuradan şöyle bir göndersek. Chester tutmasaydım be. Gureymiş. Chester Doğru. Gene kendimi gol atmaya çalışıyor. Sen anlamadım ki ben. Oha. Lan nasıl oldu orada? O kadar uzun mu o kadar? Ben bayağıdır oynamıyorum. Unutmuşum. Bu zaten bende kasa olmadı ki hiç. Şimdi şu ulti atmayacağım. Şöyle vuracağım. Tokuri yürü git. Aa! Evet olmasa oluyormuş aslında bakın. Yani benim yanımda gol yiyeyim. Ya gol bana orada nasıl oldu? Ne ara bir attılar? Ne ara bir attılar? Ben hiç hatırlamıyorum bir attıkları. Supercell hile yapıyorsun. Hileci. Ne ara attılar bu biri? Gerçekten diyorum, ne ara attılar bunlar? Şu biri. At at at. Girmedi. Girmedi.
Ya. Neyse kupa kasılacağım. <clears throat> Arkadaşlar bakın kaç gündür kupa kasmıyorum. <clears throat> Sadece aşamalı oynuyorum. Kaç gündür dedim de bayağıdır bir girmiyorum zaten. Boğazım gıcık tuttu ya. <clears throat> Heh, tamam güzel. Hı. 99 kupada ben nasıl durmayı becermişim? Ben onu hala düşünüyorum. Onu nasıl becerdim? Ha. Ya bir an şey sandım. Fengi bir an 300 kupa sandım. Mortis nasıl 400 kupa diye dedim içimden ya. Ya ben yine aşamalı girdim değil mi? Ha, çık. <laughs> Ya yine bastım. <laughs> Ben nasıl basıyorum ya? Bak şimdi. Kim yasaklayayım? Burada Dynamike yasaklarım. K K K K K. Stu B B B ile oynayacağım ben. Şu adamda. <clears throat> Hadi. Oha bunlar. Ya birisi şeyi yasaklamış. Neydi o karakterin adı? Unuttum bakın. Neyse ben size maç bitince gösteririm. Ben knockout oynayacağım. Ben knockout oynayacağım, bana ne? Ben knockout severim. Ya orayı yavaşlatacaktım. Yavaşlatamadım. Ulti bastım yanlışlıkla. Ha ne oldu? Uf, vurdum vurdum. Bir tane vurdum. Son canı. Bir tane daha vursan. Gidecek yani o. O. Boş akıllandırdı kılıcı. Tutturamadık, çok kötü.
Görünmezim. Görünmez değilim. Görünmez değilim. Ay görünmez değilim. Ay görünmez değilim. Kafamdan nasıl şarkı uyduruyorum ya ikide bir? Bilmiyorum ki kafamdan nasıl uyduruyorsam şarkı. Ben çok garip. Kafamda şarkı uyduruyorum. Dursana. Geriye gitme. Geriye git, pardon. Yanlış dedim. Niye geriye gitme dedim şimdi? Ben çıkıyorum. Sen yanlışlıkla girdim. Oynamayacağım ben. Etkinliklere şunları bayağıdır bir açmıyorum. Şu ne işe yarıyor? Şu ne? Şu ne işe yarıyor? Ha, çöp topluyoruz. Çöpçü müyüz biz? Ben niye suyla girdim? Ama onu açıp oynuyor oynuyor sandım ben. Hızlan, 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 hoş. Ya o nasıl gördü beni? O nasıl gördü beni? Gerçekten o beni nasıl gördü? Hile var. Hile bu adam hile. Net hile. %999 ihtimal. Dur. O %1 ihtimal de bilmiyorum nereden kaybettiğimizi. Ben kaçıyorum. Hızlanıyor. Hızlanırma kaçar diye düşünmüştüm. Kaçamıyorum. Ben anlamadım. O zaman bu hızlandırmayı almanın ne mantığı var? Bunlar niye bana hedef alıyor? Allah. Kuralın yazışını da doğru. Doğru düzgün çöp bile toplayamıyorsunuz ya. Aa, siz kendiniz soruyorsunuz. Ya çöp toplayamıyoruz ya. Allah Allah. Adamlar bizi bir salmıyor ya. Sal adamı. Allah adam. O zaman çok da bir şey değişmemiş ki. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Haydi görüşürüz.